Kel başa şimşir tarak, Türkiye'nin %45'i açlık sınırının altında maaş alıyor, %40'ı sosyal yardım alıyor, %20'si elektrik faturasını ödeyemiyor, 10 milyon işsiz, 1,5 milyon üniversite diplomalı işsiz, Kelbaşa şimşir tarak Kanal İstanbul projesi yapacağız diye bir uçuk projeyle, bir fantaziyle, bir hayalle milletin önüne çıktılar. Buna şunu söyleyebiliriz, Kanal İstanbul hayali de maalesef üzülerek ifade ediyorum, milletin kabusu olmaya adaydır. Nereden biliyorum bunu? Çünkü bugüne kadar yaptıkları bundan sonra yapacaklarının teminatı. Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Çok büyük ihtimalle ne olacak? O kanaldan geçmeyen gemilerin parası, o kanalın üzerine yapılacak olan 6 tane köprüden geçmeyen araçların parası 83 milyona döviz kuru farkıyla beraber tıkır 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 ödetilecek. Ne olacağı belli. Oradaki holdinglere, müteahhitlere kanaldan gemi geçiş garantisi verecek, köprülerden araç geçiş garantisi verecek. Ha babam deli dumrul gibi Kars'ta, Erzurum'da, Van'da vatandaş hayatında gözüyle bile görmeyeceği kanal için, köprü için milyarlarca doları ödemek zorunda kalacak. Böylelikle yine imtiyazlı holdingler zengin edilecek, yine yeni yeni dolar milyarderleri üretilmiş olacak. İşte gerçekler bu. Peki böyle bir değirmen var. Bu değirmenin dönmesi için su lazım. Bu milyar dolarların bu imtiyazlara aktarılması için önce milyar dolarların bulunması, toplanması lazım. Bu değirmenin dönmesi için su nereden gelecek? Üç tane şeyden gelecek. Bir tanesi borçlanma, ikincisi zam ve vergiyle milletin sırtına yük yüklemek, milletin sıkıp suyunu çıkartmak. Üçüncüsü de 40 senelik, 50 senelik, 60 senelik devlet varlıklarını satıp yok etmek. Bu üç tane kanaldan pompaları, hortumları döşemişler. Buradan emme basma tulumba gibi topluyorlar. Götürüp direkt doğrudan bu imtiyazlı holdinglerin kasasına bağlanmış. Elbette ki bu değirmenin suyu borçlanmaktan, vatandaşın sırtına zam ve vergi olarak yük yüklemekten ve devlet varlıklarını satıp yok etmekten başka bir şekilde finanse edilebilmesi mümkün değil.